İnegöl Emlak Müşavirler Derneği 15. Kongresini gerçekleştirdi. Tek listeyle gidilen kongrede Melih Uçaravcı tekrar başkanlığa seçildi.
Evet, mevcut listeye oy veren arkadaşlar teşekkür ederim. Oy vermeyen arkadaşlar, evet, gördüğüm kadarıyla yok. Melih Başkanım hayırlı uğurlu olsun.
İnegöl Emlak Müşavirler Derneği Kongresi'ni gerçekleştirdi. Yapılan kongreye İnegöl Belediye Başkanı Alper Taban, İnegöl Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Yavuz Uğurdağ, Bursa Emlak Müşavirler Odası Başkanı Erdal Çelebi, İSO Emlakçılar Komite Başkanı Bülent Tanrıkulu, İnegöl Bakkallar Odası Başkanı Hakan İnkaya, siyasi parti temsilcileriyle üyeler katıldı.
Sayın
Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nı okumasının ardından kongrenin açılış konuşmasını İnegöl Emlak Müşavirler Dernek Başkanı Melih Uçaravcı yaptı. Uçaravcı 2,5 yıllık bir süreci geride bıraktıklarını belirterek şunları söyledi.
Kongremize hoş geldiniz. Biliyorsunuz 2,5 yıllık bir dönemimiz geçti. Rahmetli Zekai abiye buradan mekan cennet olsun diye öncelikle belirtmek istiyorum. Onun haricinde zor bir sürecin içinden geçtik. Pandemi sürecini atlattık. Pandemi sürecinde belediye başkanımız, Ticaret Sanayi Odası Başkanımız, ondan sonra Bursa Emlakçılar Odası Başkanımız, Bakkallar Odası Başkanımız, hepsine teşekkür ederiz. En ufak sıkıntılarımızda hep bize destek olmaya çalıştılar. İnşallah biz de her zaman meslektaşlarımızın yanında olup daha iyi günlere gitmeye çaba sarf edeceğiz. Hepinize buraya geldiğiniz için teşekkür ediyorum.
Daha sonra derneğin gelir ve gider bütçesi okunarak ayrı ayrı ibraz edildi. Açık oylamayla yapılan seçimlerde tekrar başkanlığa Melih Uçaravcı getirildi.
Toplam giderimiz 21.653 TL oldu. Şu an devreden kasamızda 3.047 TL var. Ayrıca bu dönemde biliyorsunuz ki pandemi sürecinden dolayı çok aktif bir dönem sergileyemedik. Ama yine de her bulduğumuz toplu bulunabileceğimiz fırsatlarda bütün odalarımızın destekleriyle ve derneğimizin bütçesiyle etkinlikler yapmaya çalıştık.
Evet, gördüğüm kadarıyla yok. Melih Başkanım hayırlı uğurlu olsun.
Biliyorsunuz ilk konuşmaya çıktığımda bundan 2,5 yıl önce çok heyecanlıydım. Bugün de çok heyecanlıydım. Seçildik Allah'ın izniyle en güzel şekilde eğitimlerimize ara vermeden, pandemi bize izin verdiği sürece her şeyi en güzel şekilde, hayırlı bir şekilde hem ilçemize hem derneğimize yapmak için yönetimimizle beraber çaba sarf edeceğiz.
Kongrede protokol üyelerine de tek tek söz verildi.
Bu ekibi öncelikle tebrik ediyorum. İyi çalışmalar yaptılar.
İlk konuşmayı İSO Emlakçılar Komite Başkanı Bülent Tanrıkulu yaptı.
Belki pandemi sürecinde aksaklıklara neden olmuştur. Sıkıntılarımız var mıdır? Her daim sıkıntılarımız vardır. Sıkıntılarımızla alakalı, ilgili çalışan bir belediye başkanımız, Ticaret Sanayi Odası başkanımız, özellikle Erdal Başkan'ın her platformda, her ortamda İnegöl'ü seven, İnegöl'ün ihtiyaçlarını Gelecekte yapılacak olanları yanımızda olan bir abimiz, bir arkadaşımız, ona da teşekkür ediyorum. Genel kurulun hayırlara vesile olmasını diliyorum.
Daha sonra İnegöl Bakkallar Odası Başkanı Aykan İnkaya da bir konuşma yaptı.
Biz de emlakçılar az olduğu için onlara çok fazla etkinlik yapamıyoruz. Bizim yerimize Melih Başkan bu işi çok iyi aldı, götürdü. İyi şeyler yaptı. Kendisine odamız adına, emlakçılar adına, İnegöl adına çok çok teşekkür ediyorum.
Sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
İSO Başkanı Yavuz Uğur ise kongrenin hayırlı olması temennisinde bulunarak şunları söyledi.
Öncelikle afiyet olsun. Evet, 2,5 yıl geçmiş, hızlı geçmiş, çabuk geçmiş. Daha önceki genel kurulu da burada gerçekleştirmiştik. Bu 2,5 yıl zaman zarfı içerisinde başta Melih Başkan olmak üzere emlakçılık sektörümüze hizmet eden yönetim kurulumuza ben teşekkür ediyorum. Diğer başkanlarımın da ifade etmiş olduğu gibi güzel bir çalışma ortamı İnegöl'de gerçekleştirdik, sağladık.
Son olarak İnegöl Belediye Başkanı Alper Taban da bir konuşma yaptı.
İlgili alanda da çok kıymetli işler olacağını düşünüyorum. Melih Başkan'a teşekkür ediyorum. Zaman zaman, dönem dönem bizlere şehrimizle alakalı da fikirlerini, kanaatlerini, önerilerini, yerine göre de eleştirilerini ileterek olması gerekenleri en güzel şekilde iletmeye çalışıyorlar. Bu şehri beraber birlikte bir noktaya taşıyabiliriz ancak. Ben de bunun doğru olduğu kanaatindeyim. Çünkü şehirleşme anlamında hepimize ciddi vazifeler düşüyor. Kaldı ki bu paydaşlardan, önemli paydaşlardan bir tanesi de Emlak Müşavirleri Odası.
Konuşmaların ardından derneğe katkıda bulunan eski yönetime ve protokol üyelerine birer plaket takdim edildi.